Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı. Bir tespitle başlamama izin verin. Aktörlerin, öznelerin niyetleriyle toplumsal olayların sonuçları nadiren üst üste otururlar. Neye niyet, neye kısmet derler ya, onun gibi. Bir kişinin parti, dernek, vakıf, örgüt, toplumsal kesimin, artık politik özne denince aklınıza ne geliyorsa, bir konuda bir karar alır, eyleme geçerlerken yöneldiği hedefi, amacı da toplumsal süreçlerde farklılaşır da farklılaşır. Hiçbir politik karar, eylem boşlukta doğmaz, boşlukta ilerlemez. Farklı aktörlere, kesimlere, onların amaç ve beklentilerine çarpa çarpa yolunu bulur. 2024'ün Ekim'inde Devlet Bahçeli'nin DEM Parti yetkililerinin elini niye sıktı, beklentisi, hedefi, amacı neydi? Bahçeli'nin açıklamalarına Cumhur Koalisyonu'nun büyük partisi neden destek verdi? Kürt siyasetinin aktörleri, partileri Cumhur İttifakı'nın uzattıkları bu eli neden sıktılar? Binlerce şey söylenebilir. Ancak şurası gerçek ki Ekim ayında başlayan balayından Şubat'ta PKK'nın kendini feshetme çağrısına gelinene kadar geçen süreç düz çizgisel bir süreç değil. Bu süreç kuşkusuz ki sürecin içindeki aktörlerin niyetleriyle şekilleniyor. Lakin doğrudan doğruya onların her birinin spesifik niyeti, amacı ile belirlenmiyor. Ekim'den Şubat'a geldiğimiz noktada Kürdistan Topluluklar Birliği'nin, KCK'nın lideri konumundaki bir ismin Abdullah Öcalan'ın PKK'nın tasfiyesini salık vermesi ve bu amaçla birliğin kongresini işaret etmesinin önemli bir politik kırılma anı olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Başa dönelim. PKK'nın silah bırakması süreci de Öcalan'ın açıklamaları, niyeti, kararı, inisiyatifi ile şekillenecek ama doğrudan doğruya ve sadece Öcalan'ın açıklamaları ile belirlenemeyecek. Hadi güncel bir örnekle derdimi izah etmeye çalışayım. Bugün Suriye'yi idare etmekte olan Ahmet Hüseyin Eşşara'nın yolu 2011'de Dera'daki okul duvarlarına "Ey doktor şimdi sıra sende" yazan Muaviye Sayasna ve arkadaşları tarafından döşenmişti. Bu cümle doğru mu? Elhak doğru. Ama bugünden geriye baktığımızda doğru. O günün gençlerinin o cümleleri okul duvarlarına yazıldıkları günlerde 2024 sonunda yaşanacakları tahmin etmeleri bile mümkün değildi. Olaylar Muaviye Sayasna'nın eylemleriyle şekillendi ama doğrudan doğruya Sayasna ve arkadaşlarının her birinin spesifik amaçlarıyla belirlenmedi.
Benzer bir sürecin yeni barış açılım sürecinde cereyan edeceğini de varsayabiliriz. El sıkışmayla başlayan, Bahçeli'nin açıklamaları ile ivmelenen, Öcalan'ın fesih çağrısıyla yepyeni bir aşamaya giren süreç bir politik kırılma anı olarak değerlendirilebilir. Ne olacak? Nasıl olacak? Gerçekten bir toplumsal barış sürecinin taşları mı döşenecek? İlk açılım sürecinden sonra olduğu gibi siyasal şiddet azalmak şöyle dursun, katmerlenip artacak mı? Bu kırılma anı bizi toplumun farklı renklerinin eşit ve özgür yurttaşları oldukları demokratik bir Türkiye hayaline mi götürecek? Hayat tarzlarının baskılandığı, farklılıkların ötekileştirildiği, teröristleştirildiği, daha da otoriter bir Türkiye kabusuna mı? İşte tam da bu yol ayrımı gelinen noktayı bir politik kırılma anı olarak değerlendirmeme neden oluyor. Türkiye toplumunun önünde sadece iki yol kaldı. Ya daha fazla kavga edeceğiz, ya daha fazla barışacağız. Ya daha fazla otoriterleşeceğiz, ya daha fazla demokratikleşeceğiz. Ya bu kavga bitecek, ya bu kavga hepimizi tüketecek. Bu kavşakta hangi yola sapacağımız sadece Öcalan'a, sadece Bahçeli'ye, sadece Erdoğan'a ve benzeri bağlı değil. Aynı zamanda bizlere, bu ülkenin daha fazla demokrasi, daha fazla özgürlük, daha fazla adalet, daha fazla cumhuriyet, daha fazla eşitlik isteyen örgütlü toplumsal güçlerine de bağlı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Tek bir cümlelik açıklama. Bir sayfalık resmi gerekçe. Genişletilmiş İmralı heyeti Öcalan ziyareti sonrası ilk iki açıklama yaptı. İlki Öcalan'ın el yazısıyla yazılmış olan, kamuoyuyla paylaşılan bir sayfalık resmi metin. Diğeri ise Öcalan'ın Sırrı Süreyya Önder aracılığıyla gönderdiği bir cümlelik sözlü açıklama. Kamuoyundaki hakim algının tersine ben Öcalan'ın asıl açıklamasının Önder'in ağzından aktarılan bir cümlelik açıklama olduğunu, bir sayfalık metnin de bu cümledeki açıklamanın gerekçesi eskilerin ifadesiyle esbab-ı mucibe layihası olduğunu düşünüyorum. Öcalan'ın tek cümlelik açıklaması, asıl açıklama şöyle. Şüphesiz pratikte silahların bırakılması ve PKK'nın kendini feshi demokratik siyaset ve hukuki boyutun tanınmasını gerektirir. İkinci açıklama, resmi açıklama, tam da devlet yetkililerinin görmeyi arzu ettikleri türden bir açıklama.
Önce metne bir bakalım. Bu resmi metinde Öcalan PKK'nın tarihsel geri planını özetliyor. Bu açıklamaların üzerine Öcalan'ın kitaplarına iyi kötü aşina olanlarınızın da bildikleri gibi demokratik modernite, kapitalist modernite düşüncelerini yerleştiriyor. Ve son olarak da tıpkı yakalanmasının hemen ardından Eylül 1999 Şubat 2000 sürecinde yaptığı gibi tıpkı 21 Mart 2013'te Diyarbakır'da okunan açıklamalarında olduğu gibi silahlı mücadelenin bitirilmesi gerektiğinin altını çiziyor. 2025'teki açıklamalarında bir adım daha atıp PKK'nın kendini feshetmesini, bu amaçla da bir kongrenin toplanmasını işaret ettiğini de belirtmek lazım. Cumhur İttifakı'nın, Öcalan'ın şartsız koşulsuz silahların bırakıldığını, PKK'nın feshedildiğini söylediğini duymak istiyorlardı. İstediklerinin tamamını eksiksiz şekilde metinde yer alıyor. Schrödinger'in kedisi. Kediler aleminin kötü kedi Şerafettin'den sonraki en meşhur kedisi aslında Erwin Schrödinger'in kuantum süperpozisyon paradoksu ile ilgili bir kurgu. Lafı uzatmayayım. Schrödinger'in kedisi küçük bir şişe zehir radyoaktif kaynakla kapatılmış bir kutuya bırakılırlar. Kopenhag yorumuna göre bir saatin sonunda kedinin canlılık ve ölülük halleri eşdeğerdir. Yalnızca kutu açılıp gözlemlendiğinde bu durumlardan biri gerçek olur. Öcalan'ın açıklamaları da Schrödinger'in kedisinin süperpozisyonu gibi. Öcalan Bahçeli'nin istediği türden bir açıklama yaptı mı? Ya yaptı ya yapmadı. Ya sıfır ya bir değil. Hem yaptı hem yapmadı. PKK feshedildi mi? Aynı şekilde. Hem edildi hem edilmedi. Öcalan hiçbir ön şart ileri sürdü mü? Hem sıfır hem bir. Hem sürdü hem sürmedi. Kedi yaşıyor mu? Öldü mü? Hem ölü hem yaşıyor. Ortalıkta donalan yorumlara bakıldığında aynı Kopenhag yorumlarının sürdüğünü görebilirsiniz. Öcalan'ın devlete istediğini verdiği, teslim olduğunu söyleyenler de var. Yeniden seçilmek için Erdoğan Bahçeli'nin DEM Parti'ye taviz verdiğini söyleyenler de. Öcalan hem PKK'yı feshetti hem de Cumhur İttifakı'nın elini kolunu bağladı. Demokratikleşme ve hukuku silah bırakmanın önüne getirdi, koydu. Öcalan'ın işaret ettiği kongrenin kısa bir süre sonra toplanacağı kesin. Bu kongrede Öcalan'ın yol haritasına uygun bir şekilde silahlı mücadelenin rafa kaldırılacağı, hiç değilse bu yönde bir irade beyan edileceği de kuvvetle ama kuvvetle muhtemel. Peki ya Öcalan'ın Sırrı Süreyya Önder aracılığıyla önerdiği açıklamanın gerekleri?
Demokratik siyaset ve hukuki boyut. Önümüzdeki sürecin yumuşak karnı da tam olarak burası. Erdoğan ve Bahçeli Kürt sorununu yeniden gündeme taşırlarken bir sonraki seçimlerle ilgili beklentilerini hiçbir zaman gizlemediler. Hiç kuşku yok ki yeni çözüm süreci bir sonraki milletvekili ve cumhurbaşkanlığı seçimlerinin bir parametresi. Öcalan'ın demokratikleşme ve hukuksal boyutu bir şart olmayan şart olarak getirip çözüm sürecinin önüne koyması ise işleri Cumhur İttifakı için daha da karmaşık hale getiriyor. Siyasi ikbalini demokratikleşme değil, otoriterleşme ve ötekileştirme üzerine bina etmeyi tercih eden Erdoğan ve Cumhur İttifakı için Öcalan'ın Sırrı Süreyya Önder aracılığıyla aktardığı ön koşullar hiç de yenilir yutulur gibi değil. Erdoğan tam da adım adım Haziran 2015 Kasım arasında uyguladığına benzer ana hatlarıyla mantığıyla o dönemi andırır, otoriter politikalarla gelecek seçimlerde kendine bir Neo Kasım 2015 zaferi planlarken önüne konan demokratik siyaset ve hukuki boyut taşları işlerini kolaylaştırmayacak, aksine zorlaştıracaktır. Öcalan'ın hamlesi Erdoğan'ın elindeki iki güçlü silahı boşa çıkardı. PKK kendini feshederse Erdoğan kimi neyle ötekileştirecek? Kayyum siyaseti neye dayanacak? CHP neyle ötekileştirilecek? Toplumsal muhalefet nasıl susturulacak? Olası bir demokratikleşme, olası bir düşünce ve ifade özgürlüğü iklimi, Kürt sorunundan da bağımsız olarak muhalefetin mi elini güçlendirecek, Cumhur İttifakı'nın mı? Öcalan'ın açıklamalarının Türkiye siyasetinde bir kırılma yaratacağını konuşmanın başında da belirtmiştim. 2028 yılında ya da ona az bir zaman kala yapılacak seçimlerin sonuçları da bu kırılma ile oluşacak yeni zemindeki politik ilişkiler ağı ile şekillenecek. Toplumsal aktörler bu yeni politik zeminde nasıl konumlanacaklar? Nasıl bir yeni politik ilişkiler ağı tesis edilecek? İşte tam da bu faktörler yeni Cumhurbaşkanı ve yeni parlamentoyu belirleyecek. Keyifli günler.